Çalıkuşu'nda unutmuyoruz bayan öğretmenin Anadolu'ya bakışı ve orada verdiği mücadeleler. Yeşil Gece'de ise erkek bir öğretmenin Anadolu'ya bakışı ve orada verdiği mücadeleler, işte geri kafalılıkla, işte ee, softalarla, yani dini bir takım şeylere alet edenlerle mücadelesi anlatılır Yeşil Gece'de. Kim? Şahin. Şahin önce medrese eğitimi almaktadır ama bir takım e, medrese eğitimi altında olunmasına, yani dini ahlaki yönden çok mükemmel bir yer olması gerekmesine rağmen öyle olmadığını fark ettikten sonra öğretmen olmaya karar verir. Öğretmen okuluna gider ve e, öğretmen olduktan sonra bu geri kafalı insanlarla savaşmak için, softalarla savaşmak için tekrar İzmir'e döner. Onlarla bayağı çatışır. Yeni okul yaptırma çalış, yaptırmaya çalışır. E, kendisine tuzak hazırlayan softaların onu bir kadınla ilişkisi varmış gibi gösterip onu basmaya çalışmalarını fark eder, ondan kurtulur. Ama o sırada Yunanların işgali başlar ve şey e, İz, İzmir Yunanlar tarafından işgal edilmiştir. Onların bulunduğu kasaba da işgal edilir. O da e, yine karşısında olduğu, hep karşısında durduğu softaların bu sefer Yunanlarla işbirliği yaptığını görür. Onların hatta bir Yunan subayını kaçırdığını görürler ve e, onun, şöyle söyleyeyim, o zamanki İstanbul hükümetini de düşünün. Onlar da sonuçta e, bu işgalcilere karşı bir şey yapmadıkları, karşı koymadıkları, sadece Kuvayi Milliye, yani milli mücadele karşı koyduğu için milli mücadeleden birisi olduğu fark edilir ve sürgüne gönderilir. Sonra sürgünden döndüğünde, yani Cumhuriyet ilan edilir, sürgü, yani, e, tekrar İzmir'e döner. Bu sefer çok ilginç bir şeyle karşılaşır. Bir zamanlar Cumhuriyet düşmanı olan, milli mücadeleye karşı e, işgalcilerle birlik olan kişilerin cumhuriyetleri, cumhuriyetçi kesildikleri, hatta önemli mevkilere geldiklerini görür ve bununla da kalmaz, bir de Sanki Şahin Bey'i şeymiş, e, eski işgalcilerle işbirlikçisiymiş gibi göstermeye çalışırlar. Bunun üzerine Şahin Bey bunları anlatmak için Ankara'ya gidebilmek için yola çıkar. Yani e, değişen dönemle insanların nasıl ikiyüzlü olabileceğini, e, menfaatlerine göre nasıl taraf değiştirebildiklerini gösteren bir roman ve o kişilerle mücadele etmeye çalışan tek başına bir erkek öğretmenin yaşadıkları anlatılır bu romanda.